Pişt, Uğur bir baksana. Öğretmen görmesin, ben Gojitsu aldım. Bak.
Oo. O ne?
Gojitsu.
Ne oluyor orada?
Aa, öğretmenim bir şey yok.
Ne oluyor gördüm.
Ya bir şey yok öğretmenim.
Çantana bir şey koydun.
Hayır bir şey koymadım hocam.
Çantana renkli bir şey koydun.
Hayır.
Bir de yalan söylüyorsun. Gözümle gördüğüm şeyi bana kandırmaya çalış.
Hayır.
Sus, bana cevap verme. Hemen aşağıya idareye.
Hayır ya.
Rehber öğretmeni seninle ilgilenecek.
Ama öğretmenim ya.
Yürü.
Oh. Sakız ister misin?
Yürü dedim, bir de üstüne üstüne çıkmaya çalışıyor.
Hı.
Hemen. Yürü. Işık mı niye söndü?
Öğretmenim emin misiniz ya? Şimdi ışıklar gitti.
Neye emin miyim?
Işıklar gitti. Elektrikler kapandı. Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz, endişe etme oğlum. Ne olacak sanki?
Öğretmenim ben biraz tedirgin oldum.
Tedirgin olacağım bir şey yok. Aa! Çocuk nereye kayboldu? Gözümü kaldırmaya gelmedi, çocuk gitti. Endişelenecek bir şey yok demiştik. Işıklar birden kendiliğinden geri geldi. İnanamıyorum. Ben de endişelenmeye başladım. Gel. Ökkeş.
Efendim öğretmenim.
Hoş geldin, yerine geçebilirsin.
Tamam. Öğretmenim Uğur nereye kayboldu?
Demin enteresan şeyler oldu sınıfta.
Anlatabilir misiniz?
Otur yerine.
Tamam. Özür dilerim öğretmenim.
Tamam, daha yapmayacağına inanıyorum.
Söz.
Kaldır kafanı oğlum.
Ne oldu gerçekten Uğur'a?
Kısaca bahsedeyim. Uğur elektrikler gittiğini söyledi. Sonra endişelendi, ayağa kalktı. Ben de o sırada tam ödevleri kontrol ederken birden çocuk kayboldu gitti.
Nasıl yani?
Ben de inanamıyorum.
Emin misiniz?
Evet, şimdi sonrasında da sen kapıyı çaldın, içeri girdin.
Bir halüsinasyon görmüş olabilir misiniz?
Aslında görmüş olabilir miyim diye kendi kendime sordum.
Ama öğretmenim ben de görmüyorum şu an Uğur'u.
Fakat yok zaten. Bir de bu sallanmıştı. Hala da sallanmaya devam ediyor.
Neden bu sallanıyor ya?
Sınıfta garip şeyler mi oluyor acaba?
Öğretmenim ben gelirken maske takan ve elinde Uğur'u taşıyan birini gördüm.
Bana demin soruyorsun halüsinasyon mu görüyorsun diye. Ben de sen halüsinasyon görmüşsün.
Hayır öğretmenim gerçekten. Elinde silah vardı adamın.
Yok artık.
Şaka değil.
Okuldaki güvenlikten nasıl sıyrılıp da silahlı insanlar içeri girebilecek?
Güvenlik bayılmıştı.
Güvenlik mi bayılmıştı?
Evet.
Yoksa düşündüğüm şey mi oluyor?
Ne?
Şimdi bütün olanları unutalım çocuklar. Dersimize geri dönelim. Bu arada sınıfınıza yeni bir arkadaş gelecek.
Gel. Gel bakalım.
Merhaba öğretmenim.
Gel bakalım. İsim neydi? Murtaza mıydı?
Evet Murtaza.
Hoş geldin Murtazacığım.
Merhaba.
Kendini tanıtabilirsin arkadaşlarına.
Merhaba, benim adım Murtaza. En sevdiğim renk mavi. Bu okul çok güzel. Öğretmeniniz çok tatlı birine benziyor. Umarım güzel arkadaşlarım olur.
Geç bakalım. Şu sıra boş. Uğur biraz önce bir olay yaşadı.
Ha.
Neyse, şimdi konumuza geri dönebiliriz.
Çantamı nereye koyayım öğretmenim?
Çantanı hemen yanına koy. O kırmızı çanta var, Uğur'un çantası. Oraya koyabilirsin.
Tamam.
Şimdi dersimize devam edebiliriz. Hoş geldin Murtaza tekrardan.
Merhaba öğretmenim.
Evet.
Uğur'u elime geçirdim.
Silahlı adamlar var galiba.
Ne çekiyorsun?
Yapma. Ve kaçıran Mahmut'tur.